Easy go.
Dünya ünlü oyun Roblox bugünlerde uygunsuz içerik skandalıyla gündemde. Tehlikenin boyutlarını, ebeveynlerin çocuklarını korumak için neler yapabileceğini sizin için araştırdık.
Bilgisayar oyunlarını çok oynuyorlar mı?
Ne yazık ki evet.
Çocuklar alıyorlar, telefonları alıyorlar, tabletleri alıyorlar.
Hemen hemen her çocuğun oynadığı, oynamasa da bildiği Roblox'ta istismar skandalı yaşanıyor.
Roblox dediğimiz oyun klinikte gelenlere göre 5 yaşa kadar inmiş gözüküyor artık.
5'ten 50'ye her yaştan insan Roblox oynayabiliyor. Bu durum özellikle çocuk oyuncular için ciddi riskler doğuruyor. İşte oyundan paylaşılan bu karelerde çocukların o oyun içerisinde kötü niyetli yetişkin oyuncular tarafından nelere maruz bırakılabileceğinin ispatı.
Görüyorsunuz saçma haberi. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim.
Bu oyun gerçekten çok acayip. Adı PUBG. Benim çevremde de çok var bu oyunu oynayanlar. Geceleri uyumuyorlar, sabahları kalkmıyorlar. Bakın nasıl bir salgından bahsediyoruz. Neymiş bu PUBG?
Evin içinde. Geldi geldi geldi.
Etraftaki itemleri lootlayarak hayatta kalmaya çalışıyorsunuz.
Neyleri ne yaparak?
Şu an adaya gidiyorsunuz, loot yapmanız lazım. Hemen loot yapacağız, silah bulacağız adamların bizi vurmaması için.
Ne yapacağız? PUBG ne biliyor musunuz?
Ne?
PUBG.
Biliyorum.
Pardon, tekrarlar mısın? Adı neydi öğreneyim en azından.
PUBG.
PUBG.
Nedir peki?
Böyle 100 kişi hayatta kalıyor. Birinci olmaya çalışıyor.